Gururla bakıyorum dünyaya, dört bir yanımı şeytanlar sarsa da. Gururla bakıyorum dünyaya, kötülük ruhuma hapsolsa da. Ayıplanmaz ki insanoğlu, onca suça günah bulansa da. Gururla baktım dünyaya, hayallerim her gün yıkılsa da. Aynaya bakabilir misin onca işlediğin günahlardan sonra? Kurtulabilecek misin bu çırpındığın bataklıktan, hadi söyle bana. Hep bir yarım kalmışlık, hep bir çaresizlik var ellerinde. Hayal sürüklerken seni yangınlara koştun körü körüne. Körü körüne koştum bu yollardan, bir umutla sarıldım yalancılardan. Bahçedeki zarif bir çiçek kadar suyunu bekleyen bu topraktan. İçimdeki bu şeytanlardan, ölümün onlarla savaşmaktan. Hep sonradan gelir aklım başıma, hep sonradan sonradan. Vaktim dolmak üzereyken, bu gördüğüm ben ben değilken. Oldum hiç sonunu düşünen, bu yolun sonudur cehennem. Karanlıklar bedenimin her yerini sarar, bu güneş bir anda yok olur. Gururla baktım bu dünya, bir gün gelir son bulur. Paranoya etkisi yaratır beynimin içindekiler. Kaçıp kurtulmak istesem de şeytanlar önümü hep keser. Acıdan mayhoş olmuş bu bedenim, anasonla beynime hüküm giyer. Hükmünü verdiğim duygularım bir isyan bayrağı gibidirler. Bunun adına yaşamak denirse Tanrı'yı incitmiş olacaksın. Özgür bir çağrı yapabilseydim sesimi dünyaya duyuracaktım. Sözlerim içindeki anahtarı bulmak istersen yaşadığın her şeye rağmen gururla dünyaya bakacaksın. Gururla dünyaya bakacaksın. Gururla bakıyorum dünyaya, dört bir yanımı şeytanlar sarsa da. Gururla bakıyorum dünyaya, kötülük ruhuma hapsolsa da. Ayıplanmaz ki insanoğlu, onca suça günah bulansa da. Gururla baktım dünyaya, hayallerim her gün yıkılsa da. Gururla bakıyorum dünyaya, dört bir yanımı şeytanlar sarsa da. Gururla bakıyorum dünyaya, kötülük ruhuma hapsolsa da. Ayıplanmaz ki insanoğlu, onca suça günah bulansa da. Gururla baktım dünyaya, hayallerim her gün yıkılsa da.